Merhaba arkadaşlar. Güncel bilgileri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk canlı yayında gazetecilerin sorularını cevaplandırdı. Öğretmenlerin aşılanma süreciyle ilgili olarak köy okullarından başlanmak üzere öğretmenlerin %10'unun aşılandığını dile getirdi Ziya Selçuk. Peyderpey aşılanma çalışmalarının devam ettiğini, ayrıca 125 bin öğretmenin önümüzdeki günlerde aşılanacağını açıkladı Bakan Ziya Selçuk. Evet arkadaşlar, öğretmenlerin aşılanma süreciyle ilgili olarak son durum Bakan Ziya Selçuk tarafından bu şekilde açıklandı. Sizler de kanalımızı takip ederek güncel bilgilerden anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.